Tasavvuf alemine girip bu yolda birkaç kademe ilerleyip bütün makamları kendine nispet eden bir sürü zır cahil derviş var. Neyine kendine ne nispet ediyorsun? Her makamın kendine göre bir göstergesi var. Hiçbirisi var mı sende? Ben tevhidin denizine daldım, tevhidin denizine daldım diyen adam fena fillah makamındadır. Kendi bedeninden soyunmuş adamdır. Sen ateşi gördün, benim gibi 10 metre kaçıyorsun. Sende bütün unsur bir olması lazım. Ateş, toprak, su sende bir olması lazım. Ateşi gördün, benim gibi 10 metreden kaçıyorsun. Sonra diyor ki ben fena fillaha erdim. Ben tevhid, vahdet denizlerine daldım. Hayır. Biz vahdet denizlerine Allah bizi daldırsın diye yalvarıyoruz. Tevfik verdi mi Rabbimiz? Ha, öyle, öyle olur. Mutmainnelik makamı dediği o makama erişen insanı şu mülk alemindeki hiçbir şey rahatsız edemez. Onun için evliya-i kiramın niceleri aslanları kedi gibi kullandılar. Koca koca yılanları kendine kırbaç ettiler. Hizmetçisi oldu. Bütün alem onların. İbrahim Ethem Hazretlerinin radıyallahu teala anh elindeki iğneyi dalga geçmek için alıp da attılar suya. Ne dedi? Getirin dedi. Kime diyor getirin? Balıklara. Balıklar yarışıyorlar onun iğnesini ona getirmek için. Sultan Yunus Emre Hazretleri'nin o harika ilahisi bu makamın bir öğretisidir. Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Hadi git sor bakayım, seni kim biliyor? Seni kendinden başka, sen de bilmiyorsun kendini. Kendini bilsen böyle konuşmazsın zaten. Kendini bilen adam böyle mi konuşur? Git sor bakayım sarı çiçeğe, ne diyecek sana? Azılı bir münafık mısın? <laughs> Kendini kandıran bir ahmak mısın? Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Çiçek eydur derviş baba, sen Yunus değil misin? Çiçekler bilir seni, dağlar taşlar bilir seni. O denizlere dalarsan eğer. Şeyh Nazım Kıbrisi gibi Allah bildirir. Hiç imana gelmemiş insanların kalbine Şeyh Efendi Hazretlerinin suretini gösteriyordu Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Onlar o sureti görüp, ona hayran olup, onu araştırıp, sonra dergaha gelip Müslüman olup derviş oluyorlardı. Bu bir manevi kuvvettir. Allah has kullarına onu veriyor. Ama işte o yoldan giderken nasıl gitti Şeyh Efendi Hazretleri? Şeyhine nasıl tabi oldu? Buraya kimse bakmıyor. Nasıl bir teb'iyet arkadaş? Dünyayı nasıl arkasında bırakmış? Nasıl bütün fikirlerini orada bitirmiş? Nasıl ona kendini bırakmış yani? Oraya kimse bakmıyor. Bakmıyoruz yani. Nefsimize uyuyoruz. Şeyhimiz bir şey dediği vakitte biraz hoşumuza gitmedi mi kenarıya geçiyoruz. Ondan sonra sordukları zaman da biz de çok iyi bir dervişiz. Yok. Biz daha kardeşim derviş olmaya çalışıyoruz. Bu kadar.
Hakiki dervişlik o çok ulu bir makam. Onun için Osmanlı tabelalarında görürsünüz. Ah dervişlik ah diye yazmışlar, böyle asmışlar ellerine. O öyle bir ulu makam ki Allah bize verse. Ah! Daha derviş olmadan şeyh olmaya kalkanlar, kutup olanlar, uçanlar, kaçanlar, daha bir sözü nefsine söyledikleri zaman duramıyor, çıldırıyor. Nefsine bir söz söyledikleri vakitte. Başkalarına söylesinler önemli değil. Hatta evliyaya söylesinler, şeyhlere söylesinler önemli değil. Ona söyledi mi çıldırıyor. Böyle mi dervişlik olur? Derviş dediğin Sultan Yunus Emre Hazretleri'nde gibi sövene dilsiz gerek. Sana söverlerse hiç umurunda bile olmayacak. Neden? Çünkü sen nefsine sana ne söyleseler de hepsinden daha ağırını çok çok söylüyorsun. Laf dinletemediğin zaman, yanlışa gittiği zaman devamlı nefsinle cedelleşen adamsın sen. Başkası senin söylediğin sözün onda birini, %1'ini bulamaz. Adam sana söylemiş, vay efendim bana nasıl söylermiş. Böyle yol gitmez yani.